Nerede kaldın? Seni bekliyorum.
Niye?
Bu gece Şebnem'i kaçıracaksın. Murat onun aşkı uğruna bize definenin yerini söyleyecek.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Suratsız herif.
Merhaba Fatma.
Merhaba Murat. Sana birisi bu mektubu bıraktı.
Ya.
Senin sapık oğlun eşyalarını alıp gitmiş. Acaba kiminle gitti? Kardeşine iftira etme.
Hüseyin Bey de yok. Acaba Nonoş'la mı?
Saçmalamayın.
İyi sabahlar. Bakıyorum hepiniz racon kesiyorsunuz. Gelsene Fatma.
Geliyorum canım.
Murat'tan hala bir ses çıkmadı. Öbürü de benden şüpheleniyor.
Ne olursa olsun, o defineyi muhakkak elime geçireceğim. Beş yılımı boş yere hapiste geçirmedim.
Alçaklar! Demek amcamı siz öldürdünüz. Aa!
O define elime geçmezse sen de, Murat da, o defineyi eline geçirmek isteyen herkes ölecek.
Şebnem'i kaçırmışlar. Definenin yerini söylememi istiyorlar. Yoksa öldürecekler beni.
Şebnem'in hayatta kalmasını istiyorsan defineyi bul.
Bilmiyorum. Şebnem'i önce öldürmek istediler, şimdi de kaçırdılar. Define peşinde olan katil veyahut katiller ikili çalışıyorlar.
Kim olabilir?
Moteldeki biri yahut birileri, yani mirasçılardan. Sen definenin varlığını Hüseyin ve Mualla'nın konuşmasından öğrendin. Hüseyin olabilir. Fakat Şebnem'i öldürmek isteyen genç biriydi. Kadınlar da olamaz. Geriye erkek olarak Nonoş Altan, Afif ve Fatih kalıyor. Bu kolyeyi tanıdın mı?
Durum nasıl?
Sende haber var mı?
Yok.
Var! Haberin kendisi burada.
Murat!
<laughs> Geldim yenge, ay, şey, Şebnem. Anlatırım sonra sana. Hadi gel. Ha. Şunu da al. <laughs>
Beni atlatıp defineye tek başınıza sahip olacağınızı mı zannediyordunuz?
Hayır, hayır. Öyle bir niyetim yoktu.
Yalan! Yalan! Diğerleri gibi siz de öleceksiniz.
Çok merak ettim, nerede kaldın?
Motelden ayrılan oldu mu?
Hayır, hepsi salonda seni bekliyorlar merakla.
Hmm, güzel.
Şebnem nerede?
O Murat'ı almaya gitti. Şimdi dediklerimi yapacaksın.
Peki.
Sizleri beklettiğim için özür dilerim. Bütün gün düşündüm ve kaptanın sakladığı definenin yerini buldum.
Nerede bu define?
Söyleyeceğim. Rahmetli kaptan bu define yüzünden öldürüldü. Ben suçlu görüldüm ve hapse atıldım.
Katil mirasçılardan biri mi yani?
Evet. Katil bu salonda olanlardan biri. Çok kurnaz, çok kuvvetli bir canavar. Katilin bir erkek olması gerekiyor. Kumsalda onu koşarken gördüm. Bir kadın koşarken hemen belli olur. Katil sen olamazsın yani.
Öyleyse katil Hüseyin olmalı. Kaçtı gitti.
Katil Fatih de olabilir. İkisi anlaşıp bu işi yapmış olabilirler.
Hayır. Onlar değil.
Peki neden kaçtılar?
Kaçmadılar. Nerede olduklarını sonra söyleyeceğim Afif Bey.